Merhaba, bu hafta liderlik konusunu işleyeceğiz. Sizlerden bu konuda çok soru alıyorum. Aynı zamanda da birçoğunuzun bildiği üzere özel sektörde de birçok şirkette liderlik eğitimleri verdiğim için liderliğin özellikleri nelerdir, biçimleri nelerdir, bir kişinin liderliği neye bağlıdır, lider kime denir, bütün bu konu başlıklarının üzerinden geçeceğim. Bir kere öncelikle bizim lider dediğimiz kişi takipçileri olan kişidir. Bunu anlamamız bence çok çok önemli. Çünkü takipçi olmadan lider var olamaz. Takipçileri tarafından desteklenmeyen, takipçileri tarafından zorlanmayan bir lider gerçek bir lider olamaz. Takipçiler sürekli olarak liderle iletişim halindedir ve iletişim sayesinde de o lideri geliştirirler ve liderden bir takım şeyler talep ederler. O yüzden de genel olarak bir lider bir grubun bilgi, bilgelik veya herhangi bir konuda başvurduğu kişi diyebiliriz. Liderlik kavramı en basit haliyle bir grubu ya da organizasyonu yönlendiren, bir grubu ya da organizasyonu bilgilendiren, motive eden, etkileyen veya organize eden kişiye söylenen kelimedir diyebiliriz. Lider kişilerin topluluklar üzerinde çok büyük bir etkisi vardır. Onlar rehber olarak, yol gösterici olarak tanımlanırlar ve liderlik nedir sorusunun en basit cevabı aslında takipçisi olan ve takipçilerinin belli rehberlik, belli bilgi, belli bir takım şeyler talep ettiği kişidir. Yani takipçilerinin belli bir yolda, başarıya giden yolda, hedefe giden yolda onları ilerletmek için gereken özelliklere sahip olduğunu düşündükleri, gereken bilgeliğe, bilgiye sahip olduklarını düşündükleri kişidir. Aslında o yüzden de lider kendi kendine ortaya çıkmaz. Yani bir kişi ortaya çıkıp ben şunun lideriyim demez. Takipçileri onu seçer ve gerçek liderler zaten takipçileri tarafından seçilirler. Bakıldığı zaman ben liderim diye ortaya çıkan değil, kendi yolunda ilerleyen, otantik bir şekilde yeteneklerini ortaya koyan ve böylelikle takip edilmeye başlayan kişiler liderdir diyebiliriz. Liderlerin en önemli özellikleri bir kere diğerlerinin beklentilerine göre hareket etmezler. Aslında tam tersi düşünülmektedir. Ama kendilerinin ne düşündüğü ve kendilerinin ne istediğine göre hareket ederler. Belli bir gruba göre veya belli bir ideolojiye göre veya dışsal yönetilen kişiler değildir bunlar. Hakiki liderler içsel bir şekilde kendini yöneten, içsel rehberlikle kendinden, kendi varlığından rehberlik eden kişilerdir. Ve kalplerine, içgörülerine, sezgilerine güvenen insanlardır. Özgündürler, nadir bulunurlar ve hakiki liderlerin sayısı çok azdır. Çünkü otantik olabilen, yeteneklerini ortaya koyan ve diğerlerinin yolunda değil, kendi yolunda giden, sivrilebilen kişilerin sayısı çok azdır.
Bu kişiler ortaya çıktığında da, yani doğal olarak bir şekilde kendi yollarında ilerlediklerinde de etrafına insanlar toplanmaya başlar bu kişilerin. İşte Steve Jobs'un bir konuşması var, mutlaka dinlemişsinizdir. İşte To the Crazy Ones diye. Aslında liderler, doğal liderler. Böyle birazcık diğerlerine göre farklı, diğerlerine göre sivri, diğerlerine göre biraz deli kafası gibi gözüken de kişilerdir. Birçok kişi tarafından hatalı veya yanlış olarak değerlendirilen bir takım şeyler de söyleyebilirler. Çok çabuk kınanabilirler. Takipçileri tarafından olsun ya da çevreleri tarafından olsun dedikleri ya da yaptıkları çok içten dışarı doğru yansıyan ve çok şahsına münhasır şeyler olduğu için hatalı, yanlış, işte bir şekilde tepki çekici bir takım şeyler yapabilirler. Liderlerin en önemli özelliklerinden biri bir grup tarafından çok sevilirken ve takip edilirken başka bir grubun onlara arkasını dönmesidir. Liderler çok sivri, çok belirgin, çok otantik kişiler oldukları için toplumun doğru, haklı veya toplumun bir takım kalıplarına uymadıkları için bir grup onların otantik kişilikleriyle, görevleriyle, yapmaya geldikleri şeyle, misyonlarıyla hizada olan grup onları destekleyecek, onları sevecek, onunla hizada olmayan bir grup da onları kınayacak veya onları takip etmeyecektir. Bu liderlerin ve aslında belli bir karakteri, belli bir duruşu olan insanların en önemli özelliklerinden biridir. Liderler belirsizlik içinde olmayan ve takipçilerine belirsizlik aşılamayan, kendinden çok emin, kendi dünyasında çok belirgin bir çizgisi olan, belirgin bir yolu olan, kendini adadığı bir yolu olan, belli bir misyonu, amacı net olan, misyonu net olan kişilerdir. İnsanların, takipçilerin özellikle de kafasını karıştırıyorsa o lider vasıfları taşıyan bir kişi değildir. Yani bir gün öyle bir gün böyle söylüyorsa, eğer eylemlerin diğer insanlar tarafından benimseniyorsa, eğer hayat tarzın, yaşayış şeklin diğer insanların örnek gösterdiği, diğer insanların olmak istediği bir yerse, bu yaşamın bütün alanları için geçerli. Yani işte fitness seviyenle, sağlığınla, güzelliğinle, enerjinle, mal varlığınla, birikiminle, işinle, işindeki liderliğiyle, sosyal liderliğinle, aile hayatınla, çocuklarınla ilişkin, eşinle olan ilişkinle eğer etrafındaki kişiler seni bir örnek olarak görüyorlarsa, onlar için bir örnek teşkil ediyorsan, onlar senin gibi olmak istiyorlarsa etrafına toplanıyorlar ve seni dinlemeye başlıyorlar. Ve buna ben birazcık aslında doğal karizmatik liderlik de diyorum. Çünkü liderliği aslında birçok kişi farklı şekilde de tarif edebiliyor. O yüzden bütün bunları söyledikten sonra karizmatik lider denen Belli bir topluluk için cazip olan veya belli bir topluluğun örnek aldığı, idol gösterdiği, takip ettiği, doğal olarak hiçbir liderlik zorlanmadan doğal olarak takip ettiği ve doğal olarak duymak istediği, sohbet etmek istediği, öğrenmek istediği kişiler aslında doğuştan böyle olan kişiler birazcık. Bu kişiler doğal olarak takipçileriyle içsel olarak duygusal bağlantı kurarlar. Doğal liderlere baktığımız zaman kendi gerçekliklerinde liderlik özellikleriyle doğmuş kişilere çok fazla kendi olayların içinde olduğunu görürüz. Dış dünya ile çok ilgili kişiler değillerdir. Kendi olayların içinde kalmaktadırlar. Tabii farklı liderlik tarzları da var. Mesela politik liderlik var. İşte bu biraz daha bir toplulukla birlikte işbirliği yapma, karar alma, belli bir topluluk adına karar alma veya otokratik liderlik var. İşte liderin kararını tek başına aldığı, daha kontrol edici, daha yönlendirici bir anlayışa sahip bir liderlik biçimi. Bunların içinde veya mesela durumsal liderlikler var. Bunların içerisinde o otantik liderlik biraz daha az var. Yani benim hep anlattığım, podcastlerimde bahsettiğim doğal ve karizmatik lider dediğim doğası gereği lider olan kişilerde aslında liderlik özelliklerinin kendiliğinden olduğunu ve bunun için bir şey yapmadıklarını, çok şahsına münhasır kişiler olduklarını görüyoruz. Bir de toplumda zaman zaman durumsal liderlikler vardır. Onlar da duruma göre değişen, işte o anda bir kriz anında ortaya çıkan ama sonra liderlikleri devam etmeyen, bir problem olduğunda destekleyen, aslında lider olmayan ama bir anlık bir şekilde ve ihtiyaç durumunda ortaya çıkan liderler. Bir diğer liderlik şekli bence vizyoner liderlik şekli. Belli bir vizyona yönelik, belli bir amaca yönelik, belli bir gelecek beklentisine yönelik bir liderlik şekli. Etrafındaki kişilere belli bir vizyon anlatıp o vizyonla birlikte motive eden, yani sadece oluş haliyle karizmatik lider gibi otantik, sadece öyle olduğu için idol olan veya beğenilen veya doğası gereği lider değil, belli bir misyonla, belli bir amaçla o amaç uğruna veya o amaca yönelik liderlik yapan kişiler. Bir diğer liderlik şekli hizmetkar liderlik. Onlar da diğerlerine hizmet ettikleri bir liderlik şekli. Toplumun ihtiyaçlarının ön plana çıktığı, diğerlerine hizmet edilen, çevresindeki insanlar için yaşanan ve çevresindeki insanlar için bir takım şeylerin yapıldığı liderlik. Bütün bunları bence otantik liderlik, yani doğamız gereği kendi değerleriyle hizada yaşayan otantik liderler hepsini zaman zaman aslında sergiliyor olabilir. Ama otantik liderlikte, o anlattığım karizmatik liderlikte samimiyet ve dürüstlük çok ön plandadır. En o yüzden hakiki liderde olduğu gibi olma, yaşadığı hayatı yaşama, hiçbir beklentiye girmeden hareket etme, beklentisiz bir şekilde sadece kendi Gerçekleştirme gibi durumlar görürüz. Tabii bütün bunlara bakıldığı zaman bütün bu tanımların hepsinin toplandığı hani liderlik kelimesinden beklenen tabii bir takım özellikler de var. Bu özelliklerin başında empati, diğer insanlarla empatik ilişki kurabiliyor olmak, motive ediyor olmak, problem çözüyor olmak, sorumluluk almak. Bir liderin lider vasıflarına sahip olması için bir kere diğerlerini hiçbir şekilde suçlamıyor olması çok çok önemlidir. Tam sorumluluk alıyor olması, ne konuda liderse ve lider olarak görülüyorsa o konuda grubun ve kendisinin tüm sorumluluğunu alıyor olması. Bir diğer taraftan mesela liderlerin tamamında gerçekçilik önemli özelliklerden biridir. Takipçilerinin nereye gitmesi gerektiğiyle ilgili net bir yol haritası çıkarması ve gerçekçi olması. Hayalperest kişilerin lider olamadığını görüyoruz. Hayalperest kişiler, çok uçuk düşünen kişiler, yol haritası olmayan, net planları olmayan, net bir şekilde dünyevi seviyede, insani seviyede iletişim kuramayan, böyle çok ezoterik kelimeler kullanıp çok ezoterik bir şeyler anlatan falan insanların, böyle çok hayalperest, çok yukarıda kişilerin lider olamadıklarını ve bu nedenle de takipçileri tarafından benimsenmediğini görüyoruz. Liderlerin en önemli özelliklerinden biri, bunu söyledikten sonra da işte realist olmaları ve ayaklarının yere basmaları. Böylelikle takipçi sayıları artıyor ve böylelikle insanlık için bir örnek teşkil ediyorlar. Takipçileri bir lidere baktığında bir, beni motive edebiliyor mu? Bana ilham verebiliyor mu? İki, beni ilerletebiliyor mu? Bana bir şeyler öğretiyor mu? Beni hayatta bir noktadan diğer noktaya götürebiliyor mu? Ben onunla vakit geçirdiğimde, çünkü her insanın vakti çok değerli, ben ona vaktimi yatırdığımda veya nakitimi belki yatırdığımda beni bu ilerletecek mi, büyütecek mi? Hep buna bakıyorlar. O yüzden de hakiki bir lider, iyi bir lider çevresinde ve takipçilerinin ondan ne beklediğini algılayan, ondan ne beklediğini anlayan, takipçileriyle empatik ilişki kuran ve o yeteneği çok güçlü, böylelikle takipçilerin ihtiyaçlarını çok iyi görüp onların ihtiyaçlarını her gün doyurmaya yönelik bir takım projelerle, işte bir takım fikirlerle, bir takım önerilerle, işte benim gibi eğitim sektöründeyse belki bir takım yeni eğitimlerle, yeni uygulamalarla, yeni programlarla ve iş bölümü yapabilme yeteneğiyle karşılarına çıkıyor. Tüm bu becerilerin toplamına bakıldığı zaman da eğer tüm bu beceriler bir kişide varsa zaten doğal olarak o lidere dönüşüyor ve takipçileri oluyor. En başta dediğim gibi takipçileri olmayan kişi lider olamaz. Takipçisi tarafından desteklenmeyen, zorlanmayan, takipçileriyle empatik ilişki kurmayan kişi, çok hayalperest, çok uçuk uçuk konuşan kişiler lider olamazlar.
Ve takipçileriyle iletişim kurmak adına onlarla aynı seviyeye gelen ve onların önünde diz çöken kişiler de lider olamıyor. Belli bir duruş sergilemek gerekiyor. Ve liderlik çoğu zaman, yani otantik ve karizmatik liderliğin dışında liderlik çoğu zaman diğer liderlik şekilleri, politik liderlik, durumsal liderlik genelde bir süreç olarak görülüyor. Sıra dışı ve acil durumlar olduğunda bir gruba veya bir topluluğa bir lider gerekiyor. O yüzden de liderlik her zaman kişisel bir tercih olmak zorunda değil. Bazı durumlarda kendiliğinden bir grup sizi lider seçebilir. Sonra liderliğiniz bitebilir. Belli alanlarda bir süre liderlik yapabilir, sonra geriye çevrilebilirsiniz. İşte bütün bunlar doğası gereği lider olan o karizmatik, otantik liderden biraz farklı durumlar. Yani duruma göre anlık, ani, işte bu ailede ortaya çıkabilir, işte biri vefat ettiğinde bir lider, belli iş yerlerinde bir durum yaşandığında ortaya çıkabilir. Bunlar süreli liderler. Onun dışında da dediğim gibi hakiki bir daha karizmatik olan liderler var ki onlar zaten hiçbir şey yapmadan sadece olduğu gibi olup kendiliğinden lider olarak seçilmiş, toplumun lider olarak gördüğü ve liderlik için bir şey yapması gerekmeyen kişiler. O yüzden de genelde bizim liderlik eğitimi verdiğimiz gruplar o otantik liderlerin dışında tabii. Çünkü otantik liderlerin zaten böyle bir eğitime ihtiyacı yok. Eğer liderlik vasıflarınız ortaya çıksın istiyorsanız ve şu anda takipçi kitleniz yoksa ve lider olarak seçilmiş bir kişi değilseniz, o zaman da hangi durumda, hangi vizyonla, nasıl bir liderlik yapmak istediğiniz, bununla ilgili işte stratejik planlamayla, duygusal, zihinsel, ruhsal dönüşüm prosesleriyle birlikte bir takım çalışmalar yaparak sizde hangi liderlik özelliklerinin ortaya çıktığına bakıp değerlerinizle hizada hangi konularda, hangi gruplara liderlik yapabilirsiniz bakıp yeteneklerinize göre, eşsizliğinize göre durumsal bir takım liderlerin yetiştirildiği bir, biliyorsunuz, okula da başkanlık ediyorum, Nevsah Enstitü'ye. Eğer içinizde bunu ortaya çıkarmak isteyenler, belli alanlarda lider olmak isteyenler varsa bu konuda da sizlere destek oluyoruz. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Vakit ayırdığın için. Eğer videolarımı beğeniyorsan lütfen beğeni tıklamayı hatırla. Bir sonraki videomda özgür irade üzerine konuşacağım. Çünkü sizlerden yine bu konuda çok soru alıyorum. Özgür irade nedir? İnsana özgü müdür? Herkesin özgür iradesi var mıdır? Nerede başlar, nerede biter? Bir sonraki videomda bunu anlatacağım.